Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamaları dünya gündemine oturdu. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Trabzonspor'un beklenen şampiyonluk buydu. Bu seneki kadro, yapılan oluşum, idari bölüm, yönetimi tam anlamıyla bu sene şampiyonluğa kilitlenmiştik. Sonuçta da bunu çatlasalar da patlasalar da kazandık. Mutluyuz. Ali Koç'un her zamanki ağlamaları, ağlasınlar. Onlar ağlamakla zaten bu düzeni kurdular. Bu düzenin bozulması için de elinden gerekeni yapıyorlar. Ama Türk futbolu adına bir adım atmıyor. Adamların tarihleri bu. Ağlamak, zırlamak. Türk futbolu için hiçbir gayretleri, hiçbir başarıları yok. Rekabeti sildiler. Çalmakla bir yerlere geliyorlar. Çalamadılar, çatlıyorlar. Bütün sıkıntı bu. Ali Koç için. Bizim için rekabet önemli. Bizim için Türk futbolu önemli. Burada kime sorarsanız sorun. Biz yenildiğimiz zaman da alkışladık. Ama çalındığı zaman inadımız hiç durmayız. Bir adım geri atmayız, atma. Bizim kendi taraftarımızla bir sıkıntımız yok. Anadolu kulüpleri diyorlar, Anadolu kulüpleri. Anadolu kulüpleri ama adı Anadolu kulüpleri. O dediğiniz adamın herkes kuklası olmuş. Her köşeyi kapmışlar. Bütün spor medyalarına bakın. Görsele bakın. Yazılıya bakın. Her köşe başını kapmışlar. Bütün sıkıntı bu. Türk futbolu için kendi adına, Türk futbolu için, gelecek için kim hamle yapıyorsa Trabzonspor'a alkışlamalı zaten. İşte dün akşam gördük. Adam ağlıyor. Yok kravat takmamış, yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Sen bir kere şampiyonu alkışladın mı? Türk futbolu adına mücadele eden Trabzonspor'u tebrik ettin mi? VAR geldi, düzen bozuldu. Asıl önemli konu bu. Biz şampiyonluğumuzu gavurun adaletiyle sağladık. Nasıl sağladık? VAR sistemi geldi de sağladı. VAR sistemi gelmemiş olsaydı biz Galatasaray yerinde olacaktık. Biz bunları tarihte hep gördük. Ama VAR geldi, yapamıyorlar. Ben size bir skor vereyim. 2-0 orada, 2-0 kesin olur. Bu gazla olur,
Coşkuyla.
bu coşkuyla olur, bu heyecanla olur, bu inatla olur. İnatla şampiyon olduk, inatla kazanacağız. Çatlayacaklar.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Çatlayacaklar. Patlasınlar, çatlasınlar ama Türk futbolu için de geleceği için de bir adım atsınlar.
Değildir. O yıllardan, 76'lı yıllardan beri vardı, devam ediyor. İstanbul'daki kutlamaları eğer medya olarak takip ediyorsanız yapıldı. Trabzon'dakinden daha da fazla büyük bir kalabalıkla büyük bir kutlama yapıldı ve büyük bir coşkuyla yapıldı. İstanbul Ali Koç'tan sorulmaz. Ali Koç'ta kuyruk yangını var. Kuyruk yangını çok kötüdür. Trabzonspor iki kupayı birkaç kez aldı. Bu kupayı da alacak. Yani fazla iyimser olmayayım ama en kötü ihtimalle 3-1 gibi bir biter ve kupayı alırız.
Silah kullanılmadığı çok güzel. Evet. Gayet güzel. 5-0. Trabzonspor <laughs> yenecek 5-0. Ali Koç dayak istiyor. Onlar iyi kelimeler, iyi hareketler değil yani. Kışkırtıcılık yapıyor. İyi bir şey değil.
Hiç hoş şeyler değil yani.
Ali Koç açıklama yaptığında şey söylemişti. Trabzonspor'un hakemlerle hiçbir alakası yok. En iyi futbolu oynayan takım Trabzonspor söylemişti. Ve bu konuşmalarından sonra kalkıp Trabzon kimdir?
Sonra ne oldu? Ne oldu?
Trabzon halkı nasıl kutlama yapabilir diye bir açıklama yaptı ve yaptık da gördünüz İstanbul'da 350 bin kişiye, artık 340 bin mi 350 bin mi arasındaydı. Bir kutlama yapıldı, şov yapıldı diyelim buna. Bu söyleyişlerinden sonra ne oldu da bir anda son dakikada böyle Trabzonspor kutlama yapamaz, aynı güne denk getiremezler.
Ona mı soracağız ya?
Yani biz kalkıp da Ali Koç'tan izin almayacağız. Bizim sonuçta orada bir eğlenme hakkımız var. Biz bunun gerekli yerlere başvuruları yapıldı ve izin verildi. Bu sonuçta izin alınarak yapılan bir şeydir.
Trabzonspor hak ettiği bir kupayı aldı. Trabzonspor taraftarıyla, kadro yöneticileriyle, futbolcular bir bütün olarak elde edilen başarı tüm Trabzon'a mal olmuştur. Dünya gündemine de oturduk. Oturmamızın sebebi bu kadar kutlama yapmamıza rağmen hiçbir taciz olayı, hiçbir efendime söyleyeyim taşkınlık olmayarak hem Trabzon'da hem Türkiye'nin işte hemen hemen 60-70 ilinde kutlamalar yapıldı. Hiçbirinde yaralama, silah atılma olayı da olmadı. Halk bilinçlendi. Bizler de gerek sosyal medyadan gerek işte gazeteden yayınlayarak silah atılmasın, analar babalar ağlamasın. Daha önceki yıllarda sloganımız buydu. Allah razı olsun. Öğütlerimizi tuttular, silah atılmadı. En azından şampiyonluk gölge düşmedi diye düşünüyoruz.
Benim tahminlerim biraz güçlüdür.
2-0 demiştim evet. O gazla beraber gibi.
Ben şöyle diyorum, içimden geçen 2-1 ya da 3-1 arası, yani 2-1 ile 3-1 arası gidiyor geliyor böyle ama genellikle 2-1 diyorum.
Evet görürsün. Bizim yarınmış ya. Bak abi orada bir adam var bak. Nwakaeme var.
Galibiyeti alacağız. Burada 1-0 bitti.
Abi Nwakaeme'nin de hakkını yemiyor.
Biraz zorlandık. Son dakikada attık golümüzü.
Bak Antalya maçında Nwakaeme kadroda.
İnşallah yarınki maçı da galibiyetle beraber finale kalıp İstanbul'da o muhteşem atmosferde inşallah 61 bin kişi olarak yine aynı şekilde kupayı kaldırıp Trabzon'a geleceğiz ikinci bir kupayla.
Antalya maçında Nwakaeme oynamış olsa Antalya o kadar üzerine gelebilir mi? He. Hocadan konuştuk ya.